Karışık çerez nasıl ya hocam? Meli, kalbimiz seninle.
Lan bu thumbnail'ı kaçırdı ya.
Melihsiz oy mu?
Herkese merhaba. Yeni sponsorumuz olan csgo.net kullanarak hayallerinizi
Hepsiden yalan. Hepsiden yalan. Kız ağzında.
Oy.
It's gonna hurt, it'll sting. Spitting up blood in the sink.
Ananı avradını.
Gitti. Kaburga kırıldı.
Oy, taktiği gördün mü?
Bir şey diyeyim mi?
Telefon toplama taktiğini.
Mükemmel bir taktik. Mükemmel bir taktik.
<laughs> Çok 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 iyiymiş öyle koyayım.
Işık kapandığı andaki yüzündeki gülümseme.
Wolverine başka bir şeydi ya. Bu arada yani Logan filmi de çok iyiydi. Logan mı izlesek haftaya lan?
Ay bir şey diyeyim mi?
Logan izleyebiliriz ya.
İzlenir.
Sarabilir abi.
Oha, o yaptın lan. Bak bir daha yapayım mı? Ama
Aynen. Ya motorcu olmak başka bir şey ya. Bu çok iyi.
Evet.
Sua prima deu, perdeu maior fodão, bebê, tu se fudeu.
Yeni sahneler geldi, kaçırdı.
Ya bana drop yazana ya ne bileyim yani.
La la la. Ne oldu lan, anlamadım ki.
Yoruldum.
O tekrar niye aldı öyle?
Anlamadım ya. Ha, bırakmadı.
Geri kaldırdı.
Yoruldum hayat. Gelmen üstüme. Ne olmuş?
Nesin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim, yıkılmış ya.
Bu arada çimentosu duvar mı ördünüz amına koyayım?
Hanımefendi, Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Araç nerede? Siz iyi misiniz?
Gerek yok. Ben iyiyim de plakasını aldım arabanın.
Plaka süper, tamam. Mehmet al plakayı, anons geç oğlum.
31.
And the next trick is called the hospital flip.
Why is it called a hospital?
Allah. No, princess. Oy, reflekse gel.
Boşa bak.
Abla
Kafama gelecek sandım, çok korktum. Kafama gelecek sandım, çok korktum.
Rızası için maskeyi çıkartın öyle yıka ya.
Olmaz kardeşim, virüs var.
Anam. Aa! Oy, o neydi öyle?
Sıcak diye dalmış.
Reis, seni de uyandırdık ama kusura bakma.
Ananı.
Gece gece yarrağı yedik amına. Bu ne ya? Bu ne ya? Anasını sikeyim. Şöyle çekince hepsi mi gelir? Orospu.
Bu arada normalmiş yürüyüşü. Üf.
Ay.
Ali Gali Tokyo. Evi Tokyo.
Erkeklik dediğin önündeki fazlalığı taşımaksa kadınların memesi sizin çükünüzden daha ağır lan. Siz çünkü lafa gelince adamsınız. Gerisi sadece laf kaşarlı. Kaşmerler.
O neydi amına koyayım ya?
What the dog doing?
Giriyor. Kızım benim. Ya.
Evet.
Bunlar içeri giriyor aşkım. Yani bak mö dedi, içeri girdi. Ya ben sana kurban olurum. Ben bir tane.
Güzel olur ha böyle bir oyun şeyi.
Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Alright,
Bak Meli olmayınca ne kadar da akıyor video, ne kadar da izleyebiliyoruz değil mi abi?
Melih olsa şu an 5 defa durdurmuştuk videoyu.
Meli olsa 5 defa döner misin abi?
Ama az önce gerçekten de drop vardı.
Bir bakabilir miyiz abi?
Bir dakika bir geri alır mısın?
Bak Hüseyin ne kadar güzel bir şey söyledim. Neden bok ediyorsun abi?
Hayır, ben de chatte gördüm abi. Bir dakika geri al, çok drop oldu. Yayın GG.
Drop %0.0.
Abi OBS'ten ne bakıyorsun sen?
Drop abi vallahi diyor bak. <laughs> Vallahi diyor, yemin ediyor amına koyayım. Ya piç kurusu yaz karışık çerez 43 git izle istediğin kadar 30 tekrar izle amına koyayım.
<laughs> Abi
Beni sal abi.
Oh God, I wanna feel.
Ölmüş mü kedisi ya? Buradaymış. Ananı sikeyim. Arkadaşlar dedem öldü, bir takip edip tepsi atar mısınız lütfen?
Aa oyuna bak.
Are you guys on to watch One
Lan ne güzel oyundu.
Spider-Man'li AWP.
Piece?
Bro, ain't no way I'm watching One Piece, bro.
Nah, come on, bro. How this? How this?
I got what they waiting for.
Hem de fotoğrafı görseydik.
Yo, what the fuck?
I'm still outside with the grip. What you expect, my jewelry?
Bu ne oğlum amına koyayım, köpek möpek çıkmış.
Hırsından deliriyorsun, hasretten geberiyorsun.
Allah.
Melih'in gibi oldu.
May you be in heaven a full half hour before the devil knows you're dead.
Okay, I'm turnt. At the party, for a pussy boy, and you get.
Bekle, ayaklarımdan çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet.
20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private.
O ne abi?
My soul needs some spiritual healing. At the ribbon, fuck your feelings. The way she said my soul needs some spiritual healing.
Bu yok muydu ha? Geçen videoda vardı.
O başka videodaydı. Tam Melih skiniymiş.
Güzel abi.
Bu araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim bir 3 lira donation gönderirsen sevinirim.
Bir tane daha!
Barış. Çok kritik ya. Çok.
Man, I don't understand. I be stunning for the grand. Nigga hit my line, now she wanna double tap. It's a
Yani şimdi araba var, araba.
Bunu günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela.
Güzel. Bu sefer editi beğendim ya. Güzel editti.